Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bir bilgilendirme yapacağım. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Şimdi bu videoda klan oyunları ödüllerini toplayacağız. Fakat öncelik olarak köy inceleme ve klan tanıtımları yüklenecek. Daha sonrasında bu video aktif hale gelecek. Ödülleri şimdi sizlerle birlikte toplayacağız ve bütün hesaplarımızda ödülleri toplayıp muhteşem yükseltmeler yapacağız arkadaşlar. Birçok hesabımızdan bütün ödülleri toplayacağız. Şimdi ana hesabımızdayız. Bu köyün maksimum olduğu için tabii ki burada bir yükseltme yapamayacağız. Klan oyunlarına gelelim. Şimdi buradan tek tek seçeceğim. Ben bu hesabımdan hiç altın bilet almadım arkadaşlar. Kostüm almak adına yeşil taşları toplayacağım. Buradan yeşil taşı alıyorum. Zaten ganimet ihtiyacım yok. İkinci sütundan araştırma iksiri daha mantıklı. Çünkü hero'larım maksimum. Buradan yeşil taş. Zaten şu an bayağı bir dolu ganimetim. O yüzden ganimetim derken hani rünlerden, kitaplardan, çekiçlerden bahsediyorum. Burada duvarı alacağım. Duvar yükseltme. İlerleyen zamanlarda gelebilecek belediye binası 14 güncellemesine yatırım yapıyorum diyebiliriz arkadaşlar bir nebze. Şimdi buradan yeşil taşımızı alalım. Altın rünümüzü alalım. Her şeyin kitabını buradan alalım. Ekstra olarak da 100 yeşil taş alacağım. Çünkü inşaatçı kitabımda bulunmakta. Şuradan hemen yeşil taşımızın ödülünü alalım arkadaşlar. Bütün ödülleri topladık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım sizler de 5000 puan toplamışsınızdır. Ekstra ödül almak çok mantıklı. Şimdi olan ödüllerimi göstereyim bu şekilde. Eğitim iksiri. Bayağı bir şeyimiz dolu. Çekiçlerimiz de var maşallah. Belediye binası 14'e hazırız diyebiliriz. Zaten ganimetimiz boşa gidiyor. Sadece laboratuvardaki yükseltmeleri yapıyorum. Bu şekilde bir depomuz var. Bunun yanında madalyalarımıza baktığımızda 13 madalya var. Gayet güzel bir ilk video oldu arkadaşlar. İlk başlangıcı yaptık. Şimdi yan hesabımıza geçebiliriz. Her köyden yapmış olduğum, yani toplamış olduğum ödüller farklı arkadaşlar. Çünkü köylerin durumuna göre alıyorum ödülleri. O yüzden bilgilendirmesini yapmak istedim. Hemen klan oyunlarına gelelim. Şimdi buradan ne alabiliriz? Kara iksir ihtiyacım var açıkçası. Kraliyet şampiyonunu yükseltiyorum biliyorsunuz ki serimizde. O yüzden buradan kara iksir alacağım. Yeşil taşı almayacağım. İkinci olarak altını alabilirim. Altınla güzel yükseltme yapabiliriz. Şurada da bayağı bir altın var. Buradan bir araştırmayı alalım biz. O yüzden ikinci sütundan ganimet ihtiyacı aslında çok fazla olmuyor arkadaşlar. Fakat zaten yanındaki yeşil taş veya diğer ödül çok işime yaramadığı için alıyorum. Buradan ne alabiliriz? Yeşil taş daha mantıklı. İksiri kasarız her türlü. Buraya geldiğimizde buradan bir altın alalım. Savunma basmam lazım. 2-3 tane savunmamız kaldı ufak tefek. Bu bölüme geldiğimizde buradan kara iksir alacağım.
Buradaki sütundan altını alacağım tabii ki. Buradan da her şeyin kitabını alıp ekstra olarak da inşaat kitabını alacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir ilerleme yaptım. Normalde ganimet fazla toplamam fakat yan hesabımda ganimet ihtiyacım oluyor. Çünkü ana hesabıma çok fazla önem veriyorum. Şimdi buradaki yükseltmeleri bir yapalım. Bakalım. Şimdi hemen şuradan kare iksirimizi bir toplayalım. Altınımızı da topladık. Çok güzel. Şu an bu altına bir şey yükseltemiyoruz. Laboratuvardaki eğitimi bir hızlandıralım. Burada bebek ejder yükseltmede bir tane inşaatçımız var. Buradan bol bol ganimet kasarak ben savunma basarım. Savunma anlamında neler var göstereyim sizlere. Havan kaldı 2 tane. 4 tane top var. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar. Zaten 4 tane yükseltme yapılıyor. Bir yandan duvarları yükseltmemiz lazım. Duvar kitabımız yok şu an. Bu hesabımızdaki topladığımız ödüller de bu şekilde. 0-13 serisindeki köy binası 8'e geçelim. Bu hesabımıza geçiş yaptığımızda bu hesabımızda arkadaşlar sizler için açmış olduğum bir hesap. Çok hızlı bir şekilde yükseltiyorum. Buradaki klan oyunlarımızı da hemen alalım. Şimdi burada yeşil taşa ihtiyacımız var. Çünkü 5. inşaatçıyı hala almadım. O yüzden yeşil taş odaklı ilerleyeceğim. Günleri zaten kısa olduğu için savunma yükseltme, laboratuvar ya da hero, bunların süresi kısa olduğu için genellikle buradan yeşil taş alacağım ufak ödüllerde. Buraya geldiğimizde şimdi burada zaten ganimet kasıyoruz. Onun dışında burada araştırma kitabını bir alalım. Buradan hemen yeşil taşımızı alıp daha sonrasında da yani şuradaki altın çok cezbediyor beni. Ama duvarlarımızda da gerilik var. Bu kazmayı alıp 50 yeşil taşa bozdurabiliriz. Ben öyle yapıyorum genellikle. O yüzden buradan da yeşil taş gelsin. Bayağı bir yeşil taş topladık maşallah. Şimdi burada 60 yeşil taş var. Bir de inşaatçı üstündeki iksir ürünü var. Hangisini seçsem çok kararsız kaldım. Yani ana köyümüz daha önemli. Ben o şekilde düşünüyorum. O yüzden 5. inşaatçıyı almak adına yeşil taşı seçtim. Buradan altın ürünü alacağım. Burada her şeyin kitabını alıp ödülleri topla diyorum. Son iki ödülüm, yani ekstra almış olduğum ödül arkadaşlar hep son sütundan inşaat kitabı oldu. Eğitim, yani eğitim dedim pardon. Her şeyin kitabının yanında inşaat kitabı gerçekten çok önemli. Buradan da bu şekilde bir toplama yaptık. Ganimetimiz bayağı var. Şu klan kalemizde var mıymış? Burada bir şey yok. İnşaatçılarımız şu an için dolu. O yüzden herhangi bir yükseltme buradan yapamıyoruz. Burada da köy binası 8'e yeni geçtim. Bunun da videosu yakında gelecek arkadaşlar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Bu hesaptan genellikle saldırı yapmıyorum arkadaşlar. Sadece bağış için kullanıyorum. O yüzden burada bayağı bir 6 tane inşaatçımız da boşta yani. Buradan da ganimet odaklı Ödülleri alacağım. Ödüllerle de hemen savunma falan yükseltmeye çalışacağım. Şimdi burada yeşil taş çok önemli değil açıkçası. O yüzden ganimetleri topluyorum bol bol gördüğünüz gibi. Normalde ganimetleri toplamazdım. Fakat dediğim gibi burada ganimete ihtiyacımız var. Savunmaları yükseltmemiz lazım. Altın ürünü alıyorum. Her şeyin kitabını alıyorum. İnşaatçı kitabımız olmadığı için zaten buradan 50 puan yaptım. Bakın skordan görebilirsiniz. Çok fazla girilmiyor. İnşaatçı kitabımız zaten varmış. Onu alamadık. Gelelim yükseltmelere. Şimdi ganimetlerimiz yetecek mi ona bir bakalım. Şuradan bir dolduralım arkadaşlar. Burada da zaten köyde bir şey kalmadı. Bir tane top var. Onun dışında barbar kral ve 34 tane duvar var. Yavaştan bir duvarları basalım elimizdeki ganimetlerle. 6 milyon istiyormuş. Şuradan bir 6 milyonluk bastık. Onun dışında şimdi şu altını bir harcasak altın ürününü kullanacağım arkadaşlar. Boşa heba etmek istemiyorum açıkçası. 5 milyon altın var. Neyse sıkıntı değil, videodayız. Sizlerin canı sağ olsun. Ben şuradan hemen altın ürününü kullanayım. Altın ürünüyle normalde siz böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Elinizdeki 5 milyon altını da harcayın. Deponuz sıfırlandıktan sonra altın ürününü kullanın ya da iksir için de aynı, kara iksir için de aynı. Bütün deponuzu sıfırladıktan sonra ürünleri kullanıp daha sonrasında yükseltme yapın. Ben şu an videoda olduğum için zaten bu hesabı da kullanmadığım için o yüzden bu şekilde ilerliyorum. Top var, topu yükseltelim 16 gün. Bir de kitabımız varmış, kitapla da bitirelim. Hayırlı uğurlu olsun. Savunma anlamında bu hesapta hiçbir şey kalmadı. Yükseltilmesi gereken bir barbar kral, 33 tane de duvar var. Şu ganimetimiz yetseydi duvar basacaktım fakat yetmedi. Bir sonraki hesabımıza geçiş yapalım. Sıra geldi belediye binası 11'den ödülleri toplamaya. Hemen sonuçlara gelelim. Buradaki hesabımızda da çok fazla girmiyorum arkadaşlar. Sadece Lekesizler 2 klanında abonelerimiz geldiği için onlara asker atıyorum veya saldırı yapıyorum. Ara sıra da video çekiyorum. Ama bu köyümüzde bir yandan geliştiriyoruz. Burada da ganimet ihtiyacımız oluyor. O şekilde ilerleyeceğiz. Hemen baktığınızda direkt kara iksiri alıyorum. Normalde yeşil taş daha mantıklı ya. 4800 kara iksir az geldi açıkçası. Buradan yeşil taşı alalım. Şimdi buradan altını alacağım. Savunma yükseltmek için sizlerle birlikte. Buradan iksiri alırsak duvar basarız. Siz açıkçası ganimete ihtiyacınız yoksa arkadaşlar buradaki inşaatçı iksiri çok mantıklı. Ben iksiri alacağım. Şimdi buraya geldiğimizde altını alalım. Çünkü savunma yükseltmemiz gerekiyor. Kara iksir mi yeşil taş mı? Kara iksir mi yeşil taş mı? Arada kaldım. Hangisini seçsek? Yani şu sütun normalde hiç düşünmeden inşaatçı üstündeki iksiri alırım. Ama yani ana köye daha çok önem verdiğim için bu aralar birazcık saldım arkadaşlar. Ana köyle uğraşıyorum. Çünkü çok fazla hesap var. Sizlere içerik üretmek adına inşaatçı üstü videolarını zaten pek sevmiyorum. Sizlerin de sevmediğini düşünüyorum. Çünkü videolarda görebiliyorum. Buradan ne seçelim?
Düşünüyorum. Kara iksiri alsak hero yükseltemeyiz şu an. Yeşil taş alalım. Çünkü lig başlamaya yakın arkadaşlar. Buradan altın ürünü alıp her şeyin kitabını alıyorum. Daha sonrasında da ekstra olarak inşaatçı kitabını alacağım. Evet, sıra geldi. Şuradan ödülü bir toplayalım. Şimdi köyümüze geldiğimizde iki tane inşaatçımız boş. İksirleri harcayacağız. Burada ne var? İksir var, bir de altın var. Normalde büyük koruyucuyu yükseltirdim arkadaşlar. Büyük koruyucunun seviyesi 17. Yani 200.000 altın kasıp buradan büyük koruyucuyu yükseltirdim. Fakat lig yaklaştığı için hero'larımı yatırmayacağım. Bayağı bir maşallah ganimetimiz doldu. Ne yapabiliriz? Şuradan bir duvar basalım dilerseniz. Bir tane duvarımızı şöyle çekelim. Şuradaki sırayı seçip buradan iksirle duvarlarımızı bir yükseltelim. Daha sonrasında şu duvarımızı tekrar alalım. Bunu bir yükseltelim. Bayağı bir duvar yükselttik maşallah. Normalde hani laboratuvarımız boş olsaydı iksiri harcamazdım. Fakat 6 gün var. 6 gün içerisinde zaten her türlü kasarız. Şurayı da bir yükseltelim. Bunun yanında sizlerle birlikte şu duvar yüzüklerini de kullanalım. 2 tane vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, başka kalmadı. Bayağı bir duvar yükselttik. Sıra geldi savunmaya. Savunmaya baktığımızda büyücü kulesi var. X yayı var. X yayını gördüğüm an zaten bundan daha önemli şu an bir şey gözükmüyor. Bu arada çekiçlerimi de biriktiriyorum arkadaşlar. Kitapları da biriktiriyorum. Belediye binası 12'ye çok güzel bir geçiş yapacağız. Bakın bayağı bir rün biriktirdim, kitap biriktirdim, çekiç biriktirdim. Sizlere güzel bir içerik çıkarmak adına. Buradaki hesabımızda yapacaklarımız da bu kadar. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Sıradaki köyümüze hiç giriş yapmıyorum neredeyse diyebiliriz. Buradan sadece klan oyunları, klan savaşları vesaire onları yapıyorum arkadaşlar. Yükseltmeleri de başlayacağım. Yavaştan bu köyü de kasacağım. Belediye binası 11 bir önceki köy olduğu için buna çok fazla bakmıyorum. Sizlere içerik üretmek adına belediye binası 9-10 videoları da gelecek. Onları da bir yandan buluyorum arkadaşlar. Hesaplarımı yükseltiyorum yani. 0'dan 13'e olan serimizi yükselterek bir an önce belediye binası 9'a gelmeyi planlıyorum. Orada da çok güzel içerikler gelecek. Lafı daha fazla uzatmadan bu hesabımızda ne odaklı toplayabiliriz ona bakalım. Burada kitaplar, rünler falan çok eksik. Onların doğrultusunda yükseltme yapacağım. Yeşil taşımız 1386. Şimdi burada 5 tane inşaatçımız da dolu. Evet, yanlış hatırlamamışım. Ganimet anlamında fena değil ama inşaatçılarımız boşa çıktığında savunma yükseltmesi yapmak zorundayız. Buradan da yeşil taş kitap odaklı ilerleyeceğim. Yani fazla olarak yeşil taş almayı planlıyorum. Onun dışında bir de şu eğitim iksiri falan olabilir. Ganimet fazla almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece şuradaki altını alabiliriz.
O mantıklı gözüküyor. Onun dışındakileri almayacağım. Birazcık burada da biriktirme yapalım ki geçiş videosu çekeriz burada da güzel bir şekilde. Şimdi baktığımızda şu eğitim iksiri çok önemli. Buradan inşaatçı iksirini alacağım. Buradan bir altını alıp daha sonrasında buradan artık iksir ürününü alalım. Altın ürününü alalım. Her şeyin kitabını alalım. Ödülleri topla diyelim. Burada da 5000 puana tamamlamadığım için ekstra ödül seçemiyorum. Hani bazen görüyorum arkadaşlar 100 puanda 200 puanda bırakan arkadaşlarımız var. Yani müsaitseniz, oyuna önem veriyorsanız ve gelişmek istiyorsanız kesinlikle klan oyunlarında 5000 puana ulaşmanız lazım. Ekstra ödül çok önemli arkadaşlar. Yani bir savunma basıyorsunuz, 10 gün beklemektense kitapla bitirebiliyorsunuz. Bunu da ekstra ödülden seçebiliyorsunuz. Güzel bir klan oyunları ödülleri toplama videosu oldu. Sizlerle birlikte yükseltmeler de yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Köy incelemeleri ve klan tanıtımlarından sonra bu videoyu yükleyeceğim. Bu videoyu yüklediğimde klan ligleri ya başlamak üzere olacak ya da başlamış olacak arkadaşlar. Birazcık geç yükleyeceğim çünkü sırada o videolarımız var. Onları bayağıdır yüklemedim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.